Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı medeniyetlerin başkenti Hatay'da yapıyoruz. Vatandaşlarımıza bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vereceğini soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Bu hafta sonu seçim olsa hangi partiye oy vereceksin?
Abi ölümüne Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Abi çünkü AK Parti ülkeyi uçurdu uçurdu.
Nereye uçurdu?
Yani ekonomi olarak çok iyi yerdeyiz.
Kaç paran var?
Vallahi param şu anda yok da yani gerçekten de iyi refah düzeydeyiz.
E nasıl paran yok refah ediyorsun? Cebinde para olması lazım.
Abi tamam da yani Allah eksik etmesin başımıza yaptığı uçaklar.
Param da yok ama Allah eksik etmesin diyorsun.
Evet.
Tamam. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Erken seçime ihtiyaç var biraz.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun?
Hizmetlerine memnunum.
İsmi ne?
Lütfü Savaş.
Çok teşekkür ederim.